Arkadaşlar merhaba. Bugün Hiking Watch dokuz akıllı saat inceleme yapacağız. İlk önce saatin şuralarını açalım. Bantlarını. Kutunun. Kutusu gayet güzel bir görünüme sahip. Şunu da açalım. Ve uygun bir fiyata sahip. Videonun sonunda fiyatını söyleyeceğim. Oh. Ya bu nasıl bir açış şekli ya. Evet, saatimizi açıyoruz. Hiking Watch dokuz. Açıyoruz. Evet. Şarjın içinden, e, şarjın diyorum. Kutunun içinden bir şarj çıkıyor. Yapışkan. Böyle bastırdığınızda çıkıyor. Bunu kenara koyalım. Ayrıca bir tane kordon çıkıyor oradan. Hatta iki tane kordon. Birinci kordonumuz bu kayışımız. Silikon. Güzel bir kayış. Ve bu bu tür saatlerde en sevdiğim kordonlar bu. Beyaz kumaş güzel. Güzel bir görünüme sahip. Saatimiz bu şekilde. Şurada bir tekerleği var. Buradan tuşu var. Buradan da ayrıyetten kısa yol tuşu var. Burada hoparlörü var. Evet, cihazın hoparlörü burada. Güzel. Orijinaline benziyor. Burada hoparlör tuş şeyleri var. Girişleri var. Burada şey için girişleri var. Hmm, kayış için, kordon için girişleri var. Buradan tırnağınızla veya parmağınızla basılı tuttuğunuzda içine girdiğinde buradan bir şeyi var. Böyle. Burada dört tane vidaları var. Orada hiking yazısı var. Buradan saatimizi açalım ilk önce. Evet, saatimizi açtığımızda saatimizde böyle bir ekran karşılıyor bize. Bu ekranı var. Şunun bir kırmızı hali. Bunun kırmızı hali şu. Ama dur. Heh. Şu. Bir de bu var. Basılı tuttuğunuzda buradan kadran kısmına geldiğinizde ekliyorsunuz.
Burada daha farklı kadranlar, duvar kağıtları var. Ana menüsü böyle. Gayet akıcı bir şekilde. Böyle. Böyle arayabiliyorsunuz. Bağlantı kesik olduğu için böyle. Buradan mesajlar kısmı var. Buradan geliyorsunuz. Hesap makinesi var. Böyle. Bu şekilde. Burada E K G falan var. Ee, oyunlar kısmı var. Tetris'imiz var. Mükemmel. Bunun dışında zar atma oyunumuz var. Şöyle yaptığınız zaman yukarı kaydırdığınızda heh, şöyle oluyor. Evet, zarlar, zar oyunumuz var. Zar atıyor böyle. Yani açıkçası güzel bir saat. Ee, şuradan ayarlara bakabilirsiniz. Kilitlenme süresi, parola, parlaklık vesaire, rahatsız etmeyin. Bunun gibi farklı şeyler. Ondan sonra e, dil seçebiliyorsunuz bu tarafından. İsterseniz İngilizce, isterseniz Çince. Buradan müzik kısmımız var. Sonra buradan format atabiliyorsunuz, sıfırlıyorsunuz. Başka bu kısmına bası, bastığınızda sporlar kısmı sizi karşılayacak. Bisiklet sürme, kapalı bisiklet, spor aleti olan, koşu bandı, koşu, yürüyüş vesaire daha fazla şey. Burada bir menümüz var. Buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Buradan Q R kodu var işte. Bunu okutup yapabiliyorsunuz. Şarjımız doksan sekiz, güzel. Buradan kapatma kısmımız var. Acil durum kısmımız var. İletişim yok diyor. Buraya bir iletişim eklerseniz vesaire. Annenizin numarası, babanızın numarasını eklerseniz acil bir durumda annenizin, babasının, babanızın numarasını arıyor. Saatimiz böyle. Şöyle iki kere basarak menüyü değiştirebiliyorsunuz.
Eğer ben bununla uğraşmam diyorsanız şuradan ayarlar kısmına basın. Ve buradan menü stiline basınız. Buradan stil bir mesela. Direkt böyle değişiyor. Evet arkadaşlar, videomuz burada sona ermiştir. Daha fazla akıllı saat veya telefon inceleme videolarının gelmesini istiyorsanız kanala abone, video like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.